Ustam harikalar yaratmış. Yine hiçbir yerde duymadığımız, görmediğimiz müthiş bir lezzet var burada. Bu hem besleyici hem de her yöreden. Ustama dönüyorum, hemen sorayım. Ustam bu nedir?
Çetin Bey, bu da bize özgü bir şeydir. Kendimiz yapıyoruz.
Evet.
İçinde kavrulmuş çerezlerden yapılır.
Bir dakika, birkaçını sayalım mı?
Fıstık var, badem, ceviz, kuş üzümü, kuru üzüm.
Fıstık, badem, ceviz, kuş üzümü, Allah Allah. Of of. Evet.
Tüm protein kaynağı vardır içinde.
Bunu bekarlar yemesin. Evet. <laughs> Devam et.
Ve en önemlisi de susam. Susamsız olmaz o iş.
Vitamin yönünden oldukça güçlü. Kan yapar, besleyicidir. Başka ne koyuyorsun?
Yoğurt vardır.
Yoğurt.
Evet, bunun dışında bir iki malzeme daha vardır. O da ustamın o günkü kullanmak istediği malzemeye bağlı olarak.
Yani ne bulursa koyuyor.
Çerezlerden, kavrulmuş ürünlerinden hepsinden ayarlıyor.
Ben bir bakayım ya şuna. Merak ettim. Şöyle jöle.
Bu da hafif bir acısı vardır, bilginiz olsun.
Bu da mı acı?
Tabii çok hafif böyle. İştah açsın diye.
Ben bunun adını buldum. Bunun adı ortaya karışık. <laughs> Gerçekten içinde yok yok. Mikserden geçiyor mu bu?
Hayır.
Geçmiyor mu? Ama
Bunu sadece tavada çerezleri kavuruyoruz.
süper.
Hepsinin belli bir oranda kavrulma miktarı, sıcaklığı vardır.
Süper. Süper.
Onun dışında hiçbir şey yapmıyor.
Yani tekrar tekrar söylüyorum. Süper. Yine süper. Harika ya. Bu kadar olur. Evet.
Afiyet olsun Çetin Bey.
Ustama teşekkür ediyorum. Efendim yemeğe devam ediyoruz. Neredeyiz? Lotus'tayız. Muhakkak gelmeli, bu mekanı görmeli, bunları yerinde yemelisiniz. Yani samimiyetle söylüyorum. Ben birçok ülkeye gittim. 43 ülke. Hiçbir ülkede görmediğim, tatmadığım lezzetler bunlar. Ustamı tebrik ediyorum. Yemeğe devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Kıskanıyorlar abi, kıskanıyorlar. Konuşma.